Ben Halil Bozkurt. Şimdi bu meslek çanak çolak toprak mamulleri yani. Toprak mamulleri. Bizim yapmış olduğumuz şey su testisi, küp, masa süresi, vazo, güveç, küllük, yani toprak mamulleri işliyoruz. Bu meslek kimlerden kalma biliyor musun? Çok eski tarihlere kalan bir meslektir. Aslında Ermenilerden kalan bir meslektir bu meslek. Anladın mı? Yani bu çok eski tarihlere değen bir meslek olduğu için, tamam mı? Halen de ben bu mesleği yürütüyorum. Yani ölmesin mesleğimiz. Anladın mı?
Yani Dersim mühitinde bu Ermenilerden kalma diyorsunuz.
Ha, Dersim'in, Dersim'in bütün, ben şimdiki durumda Dersim'in tek sanatkarı olarak bu mesleği yürütmekteyim.
Evet.
Ve ben şunu da değinmek istiyorum. Diyorum ki bana eğer bu sanatı öğreten kişi, ben de karınca kararınca ben de iki tane Dersim'de üç tane kardeşimize bu mesleği aktarayım.
Bravo.
Mesleği öğretelim.
Bravo.
Çünkü niye diyeceksin? Yani meslek çok önemli. Yani örnek kelime veriyorum. Sobacılık, testicilik, bakırcılık, kalecilik. Adam sanatkar adam, yani örnek geliyor gidiyor dağ başına, gittiği zaman hırsızlar yapışıyor önüne. Üstünü başını soyuyorlar. Adam gülüyor. Ya diyor niye gülüyorsun? Der ne gülmeyeyim kardeşim. Üstümü başımı aldığı zaman kolumdaki bilerziği alamadı. Altını benim kolumdaki altını alamadı. Sanat, sen okuyabilirsin, vali de olabilirsin, paşa da olabilirsin, sanatkar olamazsın ha.
Sanat.
Sanatkar başka bir özlemdir. Ha?
Sanat koldaki bileziktir.
Aynı altın kolundaki bileziktir sanat. Burayı bize tesis etti. Anladın mı?
Evet.
Sağ olsunlar, var olsunlar, gereken imkanları da bize yardımlaşma yaptılar. Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Var olsunlar, sağ olsunlar. Biz bu mesleği burada yürüteceğiz. Aman ömrümüz geldiği kadar çalışacağız, yapacağız burada. Bir sanatkar yetiştireceğim Dersim'de. İki, üç tane. Hiç olmazsa Allah rızası için bir meslek sahibi olurlar. Güzel bir ekmek yerler. Biz bunun peşindeyiz.
Tamam.
He.
Murat.
Gülseren Çallı.
Ya zaman mimar bölümüne
Ama kaç yıldır ben bu özellikle bizim bu sanatımıza çok düşkündük.
Biliyorum biliyorum. Boş ama
o giden rektör var ya, onunla oturduk çay may içiyoruz.
İşte benle amca bu işi yürütüyoruz. İnşallah e, faaliyete geçireceğiz.
Ben ona aynı senin dediğin terimi kullandım.
Şu anda fırınımız yapılıyor. Fırınımız bayağı bir meşakkatliymiş. Ben bunu bilmiyordum.
Evet.
E, amca söylüyordu ama pratiğini görünce anladım.
Dedim ki senin getirdiğin çizgi doğru çizgi değil.
Hı.
değil.
E,
Kullandılar.
Değildir.
He.
Buna verdiğimiz emekle inan ki belki bir bina çıkardı o sürede ama çok incelik istiyor.
Seçime iki gün kala götürüp alıp getirip seçime etkilemek için.
Kalan yaşlı bir zanaatkarımız Halil Bozkurt.
Senin görevin senin, sen bunu araştırabilirsin.
Ee, onu da ben özellikle amca gel bize, gel bu işi yaşatalım dedim.
Ama senin işin seçime iki gün kala gidip de işin parasını ilgilenmez.
Kırmadı beni, sağ olsun geldi.
Başbakanın şeyiyle götürüp getirip seçime sen kullandırarak.
Şu anda e, başladık. Fırınımız çok önemli.
Kullandılar.
İstediğin kadar çömleği yap ama fırın olmadıktan sonra hiçbir şey yaramıyor.
Kozmetikçi kullandılar değil mi?
O yüzden bizim birinci aşamamız fırını bitirmek.
Artun Bey var.
Evet.
Artun Adanalı'dır.
Öyle yani. Şimdi gelip yardım ediyoruz amcaya. Birlikte yapıyoruz sağ olsun.
Ya bilmiyorum, her bölümden de var, tanıyorum.
Ya adam bak yaşlı başlı haliyle bile kalkmış fırını, fırını yapıyor yani.
Ben.
Şimdi ben dört
Teşekkür etmek lazım kendisine.
Şimdiki yeni e, rektörün kim Elazığlı?
Yani yaşlıydı, yerinde oturabilirdi ama bizi kırmadı. Bu sanatına, kendisi de zaten
Baskeli.
ben dört yıldır
zanaatına
Baskeli şeyi.
buradayım.
düşkün biri.
Dört oğlu iki senesi zaten hastalıktan şundan bundan dolayı var ya geçti.
Benim de bu ilgimi görünce de beni kırmadı sağ olsun.
Biz doğru dürüst kendi arkadaşlarımızı tanıyamadık üniversitede.
Ee, Uğur'un gelmesi, belediyenin verdiği destekle bu işi icra edeceğiz herhalde.
Yani konferans yok, şu yok, bu yok olmadığı için tanıyamıyoruz.
Ya bu kültür kaybolmasın yani.
Kesinlikle kaybolmasın. E burada da bir, ben kendim de dahil olmak üzere bu mesleği ben de e, amcadan öğreneceğim. Bir iki tane de böyle gerçekten bu işe e, gönül vermiş bir iki ustayı da burada yetiştirdik mi? E, ondan sonra herhalde gerisi de gelir diyoruz.